İnsan beyni muhteşem bir makine. Evrenin en karmaşık sistemi. Bu sistem sayesinde soyut düşünceyi, matematiği, evrenin sırlarını çözebiliyor. Modern dünyayı inşa edebiliyoruz. Fakat bu karmaşıklık içerisinde kimi zaman bazı sorunlar da ortaya çıkabiliyor tabii. Nörolojik, psikiyatrik ya da psikolojik. Sayısız sorun tanımlandı ve bazıları hariç birçoğu için de tedavi yöntemleri mevcut. Fakat aralarında bazı sorunlar gerçekten çok ilginç olabiliyor. Kimileri bu sorunlar nedeniyle yok olanın var olduğunu düşünebilirken kimi zaman da bazıları için var olanlar yokmuş gibi görülebiliyor. Şu cümlelere bir kulak verelim misal. Herkes kendileriyle ilgili bir şeyleri değiştirmek ister. Ben de altı yaşımdan beri bacaklarımın olmamasını arzu ediyorum. Yanlış vücuda hapsolmuş gibiyim. Bu iki bacaklı halde kendim olamıyorum. Hayatımı devam ettirebilmek için iki bacağımın da gitmesine ihtiyacım var. Bu sözler bir filmden değil ya da bir kurgu romandan. Bu sözler psikolojik rahatsızlığı olan bir insana ait. Çok ama çok nadir görülen bir psikolojik rahatsızlık. Vücut bütünlüğüne ilişkin kimlik bozukluğu rahatsızlığına. Bu rahatsızlığın bilinen diğer isimleri ampute kimlik bozukluğu ya da apotemnofilya. Bu bacak bana ait değil. Duyduğunuz zaman anlam veremediğiniz, o insanın o bacağı kestirmek için neler yaptığına şahit olduğunuzda gördüklerinize inanamayacağınız bir rahatsızlık. Hala araştırılan, buna neyin sebep olduğu tam olarak bilinemeyen ama doktorların ikna olması halinde uzvu gerçekten kestikleri tuhaf bir durum. En başta sözlerini aktardığım kadın ayrıca defalarca bacaklarına zarar verip kestirmeye çalışmış. Ama başarısız olmuş. Sonunda kangren riski ortaya çıkınca bir doktor tek bacağını kesmiş. Ameliyat sonrasında da söyledikleri şunlar. Ameliyattan sonra kendimi o kadar iyi hissettim ki kendime güvenim arttı. Vücudum istediğim şekline yaklaştı. Hikayesini de yine kendi ağzından dinleyebiliriz. Kocamla yirmi üç yaşında tanıştım. Şimdi on beş ve on yaşında çocuklarımız var. Ona da bacaklarımı istemediğimi anlattım. İki yıl önce bu şekilde daha fazla devam edemeyeceğimi anlayıp bacaklarımdan birinden kurtulmaya kesin karar verdim. Bacağımın kesilebilmesi için donması gerekiyordu. Ben de öyle yaptım. Tarif edilemez bir acı vardı. Acının şiddetinden birkaç defa bayıldım. Fakat yeterince zarar veremediğim için bacağımı kesmediler. Birkaç ay sonra tekrar denedim. Bu defa saatlerce kuru buzun içinde kaldım. Fakat gereken altı saat dolmadan kocamı aradım. Hastanede yine bacağımı kesmeyi reddettiler. Bacağımı kurtarmak için dört hafta boyunca sekiz ameliyat yaptılar. Ve sonunda beni iki bacaklı olarak eve yolladılar. Bacağım mikrop kaptığı için bakterilerin kanıma karışıp beni öldürme ihtimali vardı. Ateşim yükseldi. Öleceğimi düşündüm. Sonunda başvurduğum bir başka doktor bacağımı kesmeyi kabul etti. İkinci bacağı yok etmek de çok zor ve acılı olacak.
Ama seçtiğim yoldan pişman değilim. Eğer bir şeyden pişmansam bu, bu işi daha önce yapmamış olmaktır. Bu bozukluğa sahip bireyler bedenlerindeki bazı bölümlerin kendilerine ait olmadığını, bütünlükleri dahilinde o bölüme yer olmadığını düşünmektedirler. İdeal beden algısıyla fiziksel görünümünün tamamen farklı olduğu bir durum. Kişinin vücudunun bir parçasını kendisine ait hissetmemesi. Bu rahatsızlıktan muzdarip kişiler ekseriyetle kol ve bacaklarından rahatsızlık duymaktadır. İki farklı durum var burada da. Biri örneğin sol bacağından ölesiye nefret ediyor, çirkin buluyor, sürekli gözüne takılıyor. Bir diğeri ise sol bacağını sanki başka birinin vücudundan alınmışçasına kendisine ait hissetmiyor, varlığına katlanamıyor. Onları rahatlatabilecek tek şey o bacaktan kurtulmak. Son derece ender görülen bir rahatsızlık olduğunu da söylemiştik. Hastalar vücutlarının kafalarında kendilerine ilişkin imgeyle örtüşmediğine inanır. İstenmeyen uzuvlarının çirkin olmasa da onları kusurlu ya da engelli yaptığını hisseder. Çoğu zaman uzuvları gerçekten kesilmiş insanları kıskanma eğilimi gösterirler. Fakat bu duygudan utanç duyup hissettiklerini açığa vurmazlar. Araştırmacılar bu konu hakkında kararsız. Bazıları obsesif kompulsif eğilimi olan, erken çocukluk dönemi travmalarına sahip yahut ampütelerle kendini aşırı özdeşleştiren insanlarda görüldüğünü ya da ampüte olarak da bir şeyleri başarmış biri olmak isteyen insanların arasından çıktığını iddia ediyor. Bazı uzmanlar ise bu rahatsızlığı beden algısı bozukluğuna bağlıyor. Örneğin vücudunda bir yerini, mesela burnunu beğenmeyen insanlar sürekli ve takıntılı halde bunu düşünür. Günlük hayatında ya sürekli burnunu saklamaya çalışır ya da nihayetinde estetik operasyonla düzelttirir. Aynı şekilde aslında öyle olmamasına rağmen kendini aşırı kilolu hissedenlere bakıldığında anoreksi de bu rahatsızlığın psikolojik sorunlarıyla benzeşiyor. Psikologlar ve nörologlar arasında yaygın bir görüşte nöronlar arasındaki iletişimin sorunlu olmasından kaynaklandığı görüşü. Yani vücuda ait olmadığı düşünülen organın beyinde sahip olması gereken sinirsel bir karşılığının gerçekten olmadığı düşünülmekte. Yabancı olarak görülen organ uyarıldığında beyinde gerçekleşmesi gereken bir aktivite görülmemekte. Çünkü beyindeki bağlantıların oluşması çok küçük yaşta gerçekleşen bir şey. Ve bu duruma sahip insanların büyük çoğunluğu bu arzunun çocukluklarına dayandığını söylüyor. İlk ortaya çıktığı doksanlı yıllarda bu rahatsızlık apotemnofili ile, yani bir insanın bir uzvu olmadığı düşüncesiyle tahrik olmasıyla ilintilendiriliyordu. Ancak artık bu bozukluğun arka planında böyle bir motivasyon olmadığı biliniyor. İlk bakışta bu kişilerin akli dengelerinin yerinde olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak genellikle bu kişiler sosyal fonksiyonları yüksek kişiler. Başarılı bir yaşamları, aileleri ya da işleri güçleri vardır. Çocukluğundan beri bir bacağından kurtulmak isteyen bir adam mesela gitmedik psikolog, psikiyatr bırakmamıştır. İyileştin artık diye evine yollandığında kendini bacağından vurarak o bacağı kestirmiştir. Mutlu bir gençlik, başarılı bir evlilik ve iş hayatı, çocuklar, torunlar derken gayet normal bir hayat sürmüş olan bu insanın çocukluğunda en yakın arkadaşının ampute bir çocuk olduğu da ortaya çıkmıştı daha sonra. Bu hastalar organlarının neresinden itibaren yabancı olarak Dair kesin bir çizgi de çekebilirler bu arada. Bazen bu kısımlarından kurtulmak için buzda dondurup ölmesini sağlamak, bilerek bir arabanın önüne atlamak ve hatta tren raylarına yatmak gibi kulağa inanılmaz gelebilecek çözümlere başvurabilirler. Bilim insanlarına göre kediye, aslana, kaplana vesaire benzemeye çalışanlar, vücutlarının çeşitli yerlerinde ekstrem değişiklikler yapanlar da bu hastalığın oldukça yakınlarında dolaşıyorlar. Çünkü doğuştan gelen ve normal yollarla sahip olunan vücudun kişiye verdiği rahatsızlık ve bu rahatsızlığın dayanılmaz bir hal alması sonucunda nihayet bir yeri kurban etmek, o da olmadı dövmelerle deriyi değiştirmek ya da piercinglerle tanınmaz hale gelmek amaçlanıyor. Son olarak Vice News takma ismiyle konuşan John'a kulak verelim. Sol bacağımın dizinden aşağısı beni hep rahatsız ediyordu. Çocukken bile hep ampute taklidi yapıyordum. Bu rahatsızlığı tam olarak tarif etmem zor. Ama attığım her adım tuhaf geliyordu. John da en nihayetinde sol bacağından aşağısını nasıl yaptığını açıklamadığı bir şekilde kestiriyor. Ve şöyle söylüyor. Vücudumun geri kalanı bana ait ve ben de kalsın istiyorum. Zaman zaman bacağımı özlüyorum. Ama bacağım varken duyduğum rahatsızlığı hatırlar hatırlamaz geçiyor. Anlatmamın tek amacı benim gibi insanların toplumca kabul edilmesi. Böylelikle yardım isteyebilecekler ve bu kadar ileriye de gitmeyecekler. Yani özetle insan zihni kimi zaman çok da anlayamadığımız bazı oyunlar oynayabiliyor. Bu, bu videoda konuştuğumuz gibi bazen ekstrem durumlara da yol açabiliyor. Bitirmeden bu tip videoları kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşene dek. Hoşça kalın.